Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game'in saklambaç versiyonunu oynuyoruz. Yanında gene bizim kurt var. Hoş geldin kurt.
Hoş bulduk.
Bu biraz spastik arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar oyunun amacı hemen şuradan izleme yerinden göstereyim. Ben şu götümü duvara vereyim, ben bu piçe güvenmiyorum. Neyse. Arkadaşlar bak amına koyayım, adama baktığım gibi adam öldü am. Ha, arkadaşlar bakın böyle bu adam yaralanmış ki gösteremiyorum da. Böyle bir kırmızılı adamlar oluyor, bir de mavi. Mavi olanlar saklananlar oluyor normalde ama bu oyunda saklananlar kılıç falan alabiliyor. Yani kırmızı olanlara zaten otomatik kılıç geliyor. Bak bak bak, vs atıyorlar mesela şu an bak. Yani oyunun amacı tamamen bu. Mesela ölünce de kıyafeti falan düşüyor. Değişik bir oyun işte. Bak amına kodumun piçi ya. Şimdi arkadaşlar birazdan tur başlayacak. Bak şunun hele bir farklı takımlarda olalım göstereceğim ben sana. Olur böyle ölürlü gibi. Şimdi birazdan takımlar verecek arkadaşlar. Takımlar belli olacak. Onursa hangisini am? Ha şu spastik gibi hoplayan. Ne oldun? Mavi mi kırmızı mı?
Haydır.
Amına koyayım, aynı takımdayız ya.
Ya ben seni öldürmek istiyordum.
Harbiden aynı takımdayım. Bir taptan bakayım dedim mi? Yalan söylüyordur diye. Güvenme.
Niye üstümüzde numaramız yazmıyor?
Yazıyor kanka. Önünde yazıyor direkt. Sen 359'sun.
Yo, benim arkamda 001 yazıyor ama.
Kanka hepimizin aksine 001 yazıyor.
Shift lock'u kapatayım değil mi?
Kapat, koşamaz. Arkadaşlar ben bu oyunu ezbere bildiğim için hemen kılıçların nerede olduğunu biliyorum. Ben al gel. Sen misin Onur? Evet sensin, gel.
Hı.
Gel sen de buradaki kılıcı al. Oyunu ezbere bildiğim için hadi gel gidiyoruz. Şimdi ebeleri bulmamız lazım bizim.
<laughs> Ah, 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 nerede lan?
<laughs>
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Oğlum geç şuraya amına koyayım ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Hepsini öldüreceğim.
Lan bu bizden mi? Bizdenmiş, tamam. Ben boş.
Aa,
Oğlum neredesin?
beni bıçaklıyorlar.
Yarrak bıçaklıyorlar ama.
Ben Seni öldüremiyor mu ya?
Oğlum takım arkadaşıyız, nasıl öldürüyor yani?
Ben öldürmek istiyorum. Ben 456'yım.
Oğlum 456 adam mı öldürüyordu ama?
Evet, 388 mi? Onu öldürdü ya sonunda.
Oğlum o mermileri getirmediği için. Arkadaşlar bak, oyunun sesini açınca böyle oluyor. O yüzden açamıyorum maalesef oyunun sesini. Tamam, Onur'la gene ayrıldık. Bu gerizekalı gitti gene bir yere.
Ben öldürürüm milleti. Ben çok profesyonelim.
Bizden mi lan bu? Bizdenmiş. Yok lan, bizden mi bu? Evet. Oğlum kapıyı böyle açacaksın. Allah'ım yarabbim. Adam kapıyı açmak için kapıyı yumrukluyor ama.
Ya bunlar yok.
Oğlum Seeker'lar sen misin lan? Aha buldum ben bir tane. Amına.
Öldürdün mü?
Aha, kapışıyoruz şu an. Aha, öldürdüm. Bak yukarı bak. Yukarıda maviler bir oldu. Düşman mı?
İşte.
Bizden mi bu, düşman mı? Düşman. Yapıştır. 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 Öleceğim. Hayır. Öldüm.
Hayır, doğmayacağım bir daha.
Doğuyorum doğuyorum direkt otomatik.
Bu ne ya?
Nerede lan o Seeker en son bana vuran? En son şu yoldan gitmiştim. Gel buraya gel, o Seeker'ı öldüreceğim. Arkamdan da şerefsiz geliyor.
Nereye kayboldun lan?
Nerede o? Nerede o? Aha burada. Amına. Amına.
Ne oluyor oğlum?
Allah oğlum kafama bir geçirdi adam. Aha öldürdüm.
Ben de gelseydim.
Ben
Bu kim lan? Aa! Öl lan.
Ne oldu lan?
Arkasına geçtim, bıçaklıyorum onu. Öldü.
Helalsiniz oğlum.
Can çekişiyor lan yerde. Biraz daha bıçaklı yerdeyken.
Oğlum ne yapıyorsun Allah'ın şeytanı?
Kim lan? Onu da öldür.
Oha! Vur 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 vur.
Öldür lan.
Vur.
Öldür lan. Aa, aa, aa. Sapla sapla. Biraz daha sapla. Can çekişiyor.
Ben muştayla dövüyorum.
Gel lan beni de hadi ha. Dur dur. Şunu kapatayım. Gel şimdi.
Bir dakika kapıyı da kilitleyelim. Bir dakika. Bir dakika kapıyı kilitleyeceğim. Oros. Ha şimdi gel. Amına.
<laughs> Öyle bir şeyimiz mi var bizim?
Yani siz yakalayansınız ya normal, o yüzden daha hızlı koşuyorsunuz.
Benim niye elimde kırmızı bir şey var?
Şimdi hançerimizi aldık. Hadi bakalım başlayalım.
Ben 3 kişi yan yana gidiyorum.
Biz de iki kişiyiz kardeşim.
Sen gelsene karşıma.
Yok, artık tekim. Artık tekim. Olsun, üçünüz de olur.
Aa,
Gelin lan. Bakayım, yeter karşıma çık. Bu kim lan? Aha kırmızı. Sapla uçağı, sapla uçağı.
nerede? Nerede?
Sapla oğlum. Helalsin. Aldık bunu.
İki kişi misiniz?
Evet, iki kişiyiz şu an.
La oğlum bu ne yapıyor?
Aha bir tane daha geldi. Sapla oğlum bıçağı, sapla.
Oğlum SCP-35 beni kovalıyor. <laughs> Bana saplamaya çalışıyor.
Tamam. 2-0 olduk. 2-0 Biz yukarıdayız.
Yukarıda mı?
2-0 yeniyoruz sizi şu an.
Gel gel. Gel gidiyoruz.
Aha bir tane adam gördüm, gel buraya gel. Lan bizdenmiş lan bu.
Gidiyor mu lan?
Ya senin ten rengine benziyor, sensin sandım.
Burada burada öldür öldür öldür.
Lan Allah! Lan askerler neredesiniz? Orospu çocukları.
Öldür lan.
Bizim aa öldürdüm. 3-0 kazanıyoruz. Lan öldürün onu.
Oğlum kaç canım var?
Gel buraya. Aa öldürdüm.
<laughs> Hadi oradayım.
Götün yiyorsa bekle.
Bir yere kilitledim kendimi.
Aha bir tane kırmızıyla kapışıyorum şu an.
Gel.
<clears throat> Aldım.
Bizim lan o. Ha değilmiş.
Aldım onu.
Ben seni itebiliyor muyum?
Neredesin lan? Sen de nerede kap? Allah belanı versin, bizdenmiş lan bu.
SCP-35 var yanında. Lan gel buraya.
Lan! Allahu Ekber! Amına kodumun çocukları. Siz hayırdır lan? Kaçma lan, gel buraya. Gel oğlum, öldür içeride şunu. Öldür. Lan arkadan SCP-35 gelmiş.
Gel gel geri gidelim. Gel.
Gitme gitme oğlum, Mabeli gel. Kafanı sikeyim ben sen. Gel tekim gel.
Nereden gidiyorsun?
Tekim.
Ben de tekim lan.
Amına kodum. Amına. Kaçma oğlum bir yere.
<laughs> Lan oğlum hani biz sen hızlı ya biz hızlıydık.
Amına.
Ya son...
Adama bak ya, tekte çeyrek canımı götürüyor.
Evet, Onur'u bu sayede yenmiş olduk.
Tamam hadi gerçeğe geçelim.
Tamam dur, bu tur bitsin öyle geçeriz.
Aa, ben köşeden gideceğim. <laughs> Düşürecek sever.
Düşürme var bu arada, ciddiyim. Ama
Tek mi yiyor bazen?
yok, silahlardan tek yemiyorsun. Baya yani.
Yaralanıyorsun değil mi?
Evet, en az 10 kere vurması lazım sana. 10 mermi.
Neredesin?
Ben,
Arkadaşım yemek yiyeceğiz mi oyunda, var mı?
var. Zıpla. Ben zıplıyorum bak. Bir köşeye geçeyim, zıplıyorum. Heh, hoş geldin. Oğlum ben de oyun yüklenmedi.
Hmm,
Çok saçma duruyor ya.
ben de yüklendi. Atla ya.
Atla zaten, ben atlaya bastım.
Herkesin basması mı gerek?
Hı hı.
Yo.
Lan bastım bastım.
Herkes
Senin numaran kaç senin?
yarısı değil. Sen 12'sin, ben kaçım? 439.
İyi, ben 12'den mutluyum valla.
Ve en son oy verme var mı?
Var. Oy verme de var. Bildiğime göre var.
Yapmış.
Bildiğime göre. Hatırlamıyorum şu an. Bir sürü Squid Game oyunu oynadım çünkü.
Biz gitmeyi seçeceğiz.
Ben kalmayı seçeceğim.
Vay seni hain köpek.
Evet, benim tahmin ettiğim, evet. Burada omzumda taşıma var işte. Şey kapılar açıldığı gibi buluşalım mı seninle?
Köşeye mi geçeceğim?
Aynen, köşeye geçelim.
E beni ittiriyor bunlar oğlum.
Dur, dur, kapılar şurası bir geçsin.
Oğlum bu kalite ne lan?
İyi neyse, şu an sessiz ya. Neredesin? Zıpla zıpla.
Köşeye geçiyorum. Köşeye.
Zıpla.
Bak en sağa gel. Bak bunu görüyorum seni.
Geldim.
Gel.
Şey bire bas, yerden kum al. Düşmanlara atarız. Bak bir kere yürü sadece bir kez. Yaralan, seni omzumda taşıyayım. Yürü be. Bak ben yürüyorum bak.
Yok.
Aa, tamam, sen beni taşı o zaman. Tamam hadi şimdi oraya doğru yürü. Hayır koş yani.
Ka- Gel lan köşede duran bunlar iter miter.
Bak bu kum ne işe yarıyor biliyor musun? Bak mesela şöyle adam var ya, geliyorsun kumu bir atıyorsun. Aa olmadı la bu sefer. Sen at bakayım adama geri. Şu adama 420'ye at bakayım kumu.
Basılmıyor oğlum.
Bire basacaksın.
Atmadım.
Neyse boş ver. Gel biz köşeye geçelim.
Atılmıyor lan. Neyse boş ver. Kimseyle uğraşma.
Atılıyormuş işte. Baksana zaten ben bu oyunu var ya finalde kaybettim.
<laughs> Bu sefer ne yapacağız?
İleri doğru yürüyeceksin. Orada fotoğraf çektireceksin kendine.
Oğlum bunu ilk başta yapmıyor muyduk?
Ne bileyim bunu oyunda böyle. Çektirdin mi fotoğrafını?
Değil çektirip çektim beta. Ben sana
Bakın İnşallah en zoru gelir amına koyayım.
kim?
Bana.
Niye?
En zorunu hiç denemedim. Şimdi ağzımı açtım ya.
Ay, oğlum ölürsün.
İnşallah gelmez, şaka yaptım.
Bana geliyormuş.
Ha üçgen geldi.
Yıldız.
Bana daha kolay geldi.
Seninki en kolayı.
Aha! Arkamdaki arka çaprazımdaki adama vermiş en zorunu.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Nasıl yapıyoruz?
O işte iğneyi aradan götüreceksin işte.
Bu kadar mı?
Ha ben bitirdim.
Please no, don't shoot me. I give you $10.
Ben yaptım. Sen neredesin? Sen yaptın mı?
Yes. Hmm. Ne kadar süre var?
Baba zıpla, zıpla şöyle bir neredeyse. Yanıma gel. Ha bak bak. Şu adam bak en zoru bak. Şu adamınki.
Yiyebiliyor mu ben bunu?
Yiyebiliyorsun.
Yedim.
Oğlum canın azalınca yersin salak.
Bana öyle bir bilgi gelmedi kardeşim. Çok geç söyledim.
Amına koyayım. Oğlum
Du meine Arbeit für richtig hältst.
acil gel.
Ben ne?
Neredesin? Zıpla.
Ha.
Gel. Oğlum şunu siz nasıl durduğuna baksana şunun. Hangi şekilde durduğunu. Yukarıdan bak.
Hı.
Tövbe estağfurullah oğlum.
Yo benzemiyor abartma ya.
Hacım
Her şeyi o olarak görmeye başladım. Döverim seni. Bize vuramıyor da.
benim ne demek istediğimi anladın değil mi sen?
Evet.
Evet. Ama yani ben oraya sansür atarım, sen rahat ol.
Hadi YouTube'dan ban yiyelim.
Neyse. <clears throat>
Hadi uyuyam ya. Uyumuyoruz mu?
Aha yemek alıyoruz, yemek. Onu...
Yemek mi?
Aha yemek var bak.
Hani? Gel tuvalete gidelim.
Ya be... Gel erkekler tuvaletine gidelim. Yanlış tuvalete gitme.
Atlamayam ya. Ben basmayacağım.
Oğlum bas ya.
Gel tuvalete gidelim. Ben tuvalete gideceğim.
Doğru tuvalete girdin değil mi lan? Tamam doğru.
Atladılar ya. Oğlum kız tuvaleti lan burası.
E diğeri de kız tuvaleti.
Biz kız mıyız lan? Döverim ben seni, burada kimse yok.
Aa, oğlum ağzını yüzünü Thanos gibi bir geçiririm sana.
Çatalı nereden bulacaksın? Çatal mı verdiler? Hadi yemek yiyelim. Alabiliyorsak.
Verecek ki şimdi çatal. Bu arada o isyan çıkacak, çok ciddiyim. Gece isyan çıkacak, yanıma gel.
Dedim ben.
Gel birlikte takılalım yani.
Beni itiyorlar. Ben buradan alacağım. Buradakiler saygılı. Yemeyeyim değil mi bunları?
Yeme yeme. Şey neredesin?
Ben yatağıma gidiyorum.
Neredesin oğlum ya? Birlikte dolanıyor.
Diyorum ortada. Ortadayım. Ha gel. Gel şurada yatam.
Gel bak, beni takip et, beni takip et.
Yan taraf. Nerede yatacağız?
Gel. Şuradan zıpla. Buradan da bunun yukarısına zıpla.
Oraya gelemiyorlar mı kavga çıktığı zaman?
Ben hep burada pusuyorum. Bunun da yukarısına çık. Tamam, ben hep burada pusuyorum. Bana vurma sakın, ağzını yüzünü.
Kavga vakti mi?
Kavga vakti, sakın vurma bana. Şu an kavga oluyor bak. Eğer yanımıza birisi gelirse direkt sapla atma bana. Acıma. PC ne demek oğlum?
Barış. <laughs>
Şu alttaki adama saldıran mı lan?
Geliyor mu? Gel lan. Atla.
Aman!
Ya vurulmuyor.
Lan ölmüş adam, ölmüş.
Öl lan. Öl lan.
Lan ölmüş ölmüş. Gel geri çık yukarı, geri çık, ölmüş.
Öl lan. Adamı ölüsüne öldürüyorum. Gelmezler ya bize. Zannetmiyorum. Gelirse de döveriz oğlum, abartma.
Oğlum ben niye yapamıyorum?
Zıplayamıyorum. Zıplayamıyorum. Neyse gelmezler bize, alırız.
Dur ya.
Şurada duran.
Tamam gel şu köşede duralım. İki kişiyiz ya zaten.
Gel.
Tá passando o trem bala, vira mortal de
Var mı lan bize bakan?
<laughs> Ağır mı lan bana yan bakalım.
boca, bate o cima da minha vara.
Bak bak kızlara saldırmıyorlar şerefsizler, görüyor musun?
Ela vira mortal de boca, bate o cima da minha
Gel kızları öldüre.
Gel amına koyayım.
vara. Ela vira mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira mortal.
Sadece
Ela vira mortal de boca, bate o cima da minha vara. Ela vira mortal de boca, bate o cima Da minha vara, cima da minha vara, cima da minha vara, cima da minha vara, cima da minha vara.
Aqui no pega, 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 tem gostosa pra caralho. Estrala de dedo, ela vem jogando rabo, ela vem jogando rabo, ela vem jogando rabo, ela vem jogando rabo, ela vem jogando rabo. Estrala.
Zaman bitti. Tamam kaçma kaçma. Zaman bitti.
Bir gram canım vardı Allah çarpsın.
Tamam yemeğini yiyebilirsin artık.
Yo, can doldu ki.
Hayır öylesine yiyebilirsin.
Yok, ben canıma saklayacağım.
Bu can doldurmuyor diye biliyorum.
Oğlum valla sadece bir canım var. Ufacık kırmızı gördüm orada. Vurun lan beni.
Geç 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 hadi geç geç. Beni vur lan beni vur beni vur.
Ne niye vuruyor?
Hadi hadi beni vur. Hayırdır abi? Aa! Ya öldüm amına. Baylandım geri canlandım.
Niye?
Bir tane beleş hakkım varmış canlanmak için.
<laughs> X. Gidiyoruz hadi, bitti. Bitmedi mi? Oyun mu oynatacaklar?
Evet. Aa yok çarpı.
Ya X seçtik.
Evet bir dakika. Tamam oyun bitiyor.
Sen X'e mi verdin?
İlk severdim.
Of kral. Gidiyoruz mu yani?
Oyun bitiyor. De geç geç geç. Bitiyor.
Vallahi mı?
Bitmesi gerekiyor. Çarpı verdik çünkü.
Orada kaldı adam. <laughs> İttim, orada kaldı, öldü.
Adam oraya asansörün içine gitti.
Evet.
Onu biz çarpıya vermedik mi?
Evet.
Son herhalde son oyunu oynayıp gideceğiz.
Hayır. Lan. Hayır.
Son oyunu oynayıp gideceğiz herhalde.
Bıçak oyunu geldi. Hayır ya.
Yemin et.
Evet. Bıçak oyunu gösterdi. Yapma. Aa, takımız değil mi Evren?
Takımız. Satmak yok.
<laughs> Kardeşim sen de hamilesin, tamam mı? O yüzden.
Sikerim beni orospu. Bu arada ikimiz de inşallah ya kırmızı ya da şey verir mavi.
Keşke maviye verseydik ya.
Kırmızıya verdik ya kırmızı gelecek.
Ne geldi sana? Anahtarı verdi bana galiba.
Kırmızı verdi. Kırmızı.
Bana yuvarlak verdi oğlum.
Yuvarlak ne oğlum? Renk vermiştir illa.
Ha, bıçak galiba.
Bıçak mı?
Evet. Ha.
Aha bende de bıçak.
<laughs>
Bu arada en az bir kişi öldürmemiz gerekiyor turu geçmemiz için.
Beraber öldürebiliyoruz mu? Hani yarım yarım.
Yok öyle yok.
Keşke olsaydı değil mi?
Ne oluyor?
La seni zorbalıyorlar bende.
Ben de sarılı birini zorbalıyorlar.
Ben de seni zorbaladılar.
Kardeşim izin vermesene.
Hide and seek. Çek oğlum knife'ları.
Etraf niye yıldızlı gözüküyor? Aa, öldüm.